Şu anda video çekiyoruz.
Aa Mima, gel birlikte oynayalım.
Kanalıma ve videoma abone olmayı unutmayın.
Ziyaret ediyorum seni. Birlikte oynayalım.
Tamam.
Şeyini giy, zırhını giy.
Ya bir susun ya.
Ya sen git başka odaya, sen erkeksin.
Lan. Al seni.
Sen başka odaya git, sen erkeksin.
Aha, araba alacağım şimdi. Ne arabası alayım? Daha yeni başladım. 3 gün oldu oyunun başlayalı. Hatta 3 gün değil, 2 gün. Bunu alabilirim. Ne? Bunu alacağım arkadaşlar. Aldım.
Ben çoktandır oynuyorsun.
Bunu
Aa, aferin.
arabaya bir inceleyelim.
Oldu.
Burada şeyler var.
Hani bazenleri böyle evlerde kızıyor sanmadım.
Araba güzel herhalde ya. Sunroof falan var. Arkaya bakalım. Arkaya tam bakamıyorum. Evet, arkaya tam bakamıyorum. Dış görünüşünden araba güzel. Selektöründen de güzel.
Bütün jeton hakların gitmiştir.
Araba tam iyi. Mercedes
Tüm görevleri yapmışsındır. Ondan sonra anı yarışında 10 kez tamamlamışsındır.
C300. Bakın şöyle size bir drift yaptırayım.
Ya sen biliyor musun?
Ne?
Ben de aslında senin gibi yapabiliyorum biliyor musun?
Şöyle hızlı gittiriyorum.
Buradan siliyorum. Bak şurada kalıyor.
Lan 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 lan.
Buradan devam ettirebiliyorum.
Oğlum bak.
Yani bu gözükmüyor.
Biliyorum. Şimdi anı şeyini ben
Ah be, kaza yaptık. Neyse, öpüyorum sizi. Kanalıma ve videoma abone olmayı unutmayın.
Tekrar.